Merhaba Mahir ablacığım. Sizi bilgilendirmek istiyorum ki ben dün sizin arınma videonuzu izledim. Ve benim aylardır uğraştığım kağıt kürek işlerim vardı ve onlar hiçbiri yolunda gitmiyordu. Ve ben sizin arınma videonuzu izledikten bir gün sonra, yani bugün bana haber geldi ki kabul olmuş, yolunda gitmeye başlamış. Ve benim hiç beklemediğim anda aynı gün içerisinde para geldi elime. Ve benim bu aralar para yollarım da biraz sıkıntılı. Ama bunların ikisi aynı gün içerisinde olması ve sizin arınma videonuzdan bir gün sonra olması gerçekten bir mucize. Yani bu sizin mucizeniz değilse nedir? Yani bu kesinlikle sizin mucizeniz. Ben size çok inanıyorum, sizi çok seviyorum. Yani size çok teşekkür ediyorum ablacığım. Sizi çok seviyorum. Hakkınızı helal edin. Ve ben ayrıca ailem için hiçbir işlem yaptırmadım. Baht nasip açma hiçbir işlem yaptırmadım. Ama benim babamın uğraştığı bir kredi meselesi vardı. Ve aynı gün içerisinde benim babamın kredisi kabul olmuştu. Aslında kabul olması da bir mucize. Yani normalde olmaz diye tahmin ediyordum ben ama aynı gün içerisinde benim babamın kredisinin kabul olmasının haberi geldi. Yani bunların hepsi aynı gün içerisinde oldu ablacığım. Yani sizin arınma videonuzdan bir gün sonra gerçekleşti. Elime beklemediğim anda bir para geldi. Beklemediğim anda o aylardır uğraştığım kağıt kürek işlemim halloldu. Ve hallolacak inşallah, her şey daha güzel olacak. Ve babamın kredi meselesi kabul olmuş ve ben hiçbir işlem yaptırmadım ailem için mesela. Yani siz çok büyüksünüz ablam ya. Allah önce, önce Allah sonra sizsiniz. Size çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Sizi çok seviyorum ablacığım.